Dondurmadan daha iyi bir şey yok değil mi bebekler? Ah hayır. Yardım edin. Gizemli bir hırsız dondurmaları kaçırdı. Endişelenmeyin bebekler. Polis olayla ilgilenir. Süper kamyon, kolana iyi bak. Ortada bir hırsız var. Hey! Süper kamyonun kolasını geri getir. Seni kötü hırsız. Belki Elsa ve Matilda'ya yardım edebilirsin süper kamyon. Vay! Artık süper kamyon değilsin. Sen örümcek kamyonsun. Elsa. Matilda, endişelenmeyin. Yardım yolda. Ah, bence oldukça da yakında. Vay! Örümcek kamyon çok havalı. Oyun bitti hırsız. Örümcek kamyon senin peşinde. Hayır! Hırsız yine Doktor Zik miydi? Bu doğru. Örümcek kamyon, o kötü Doktor Zik'e bir ders vermelisin. Ah hayır, silahıyla ateş ediyor. Dikkat et örümcek kamyon. Dikkatli ol örümcek kamyon. Elsa, Matilda, dikkat. Doktor Zik kaçmak için silahını kullanıyor. Oh hayır, örümcek kamyon nereye gitti? Bir saniye bekle. Bu da ne? <laughs> Harika! Duvarda gidiyorsun. Ne yapıyorsun seni kötü Doktor Zik? Kızlar, dikkat! Bu kötü. Bu gerçekten kötü. Örümcek kamyon, onları kurtarmalısın. Merak etme, süper kamyon size yardım edecek. Örümcek ağları sıcağa dayanamaz. Başka bir şey bulman gerek.
Hmm. Aha. Uh-huh.
Ateşle savaşmak için sudan daha iyi bir şey yoktur. İyi fikir örümcek kamyon. Ah hayır, ateş çok güçlü. Desteğe ihtiyacın var örümcek kamyon. Bekle, bu da ne? İnanmıyorum. Süper bebekler kurtarmaya geldi. Hadi, neredeyse bitirdiniz. Süper ekip. Yaşasın. Artık tüm ateş söndü.
Şimdi şu Doktor Zig hırsızını yakalayalım bakalım. Değil mi örümcek kamyon? Hadi tekrar. Bu hiç adil değil Doktor Zig. Hak ettiğini alacaksın. Göreceksin. Örümcek ağı mı? Bir dakika bekle. Örümcek kamyon burada. Saklanacak hiçbir yer kalmadı seni küçük hırsız. Doktor Zig, duyuyor musun? Polis geliyor. Peşindeler Doktor Zig. Harika yakalama örümcek kamyon. İyi iş süper kamyon. Şimdi Elsa ve Matilda gerisini halledecek. Hey bebekler, örümcek kamyon az önce hırsızı yakaladı. Ama bunu senin yardımın olmadan yapamazdı. Eminim sana bir şekilde teşekkür edecektir. Dost komşunuz örümcek kamyondan küçük bir hediye.
Araba şehri yarışına hoş geldiniz. Güçlü yarışmacılar katılıyor. Walter, işaret verme zamanı geldi. İyi misin? Yarışı Matilda yönetiyor.
Ah. Hmm. Uh-huh. Oh.
Beşinci sıra. Sen bundan daha iyisin süper kamyon. Gizli bir kozun mu var?
Uh-huh.
Krokomil yarıştan çok çabuk çekildi. Bu büyük bir dönüş. Bir kestirme. Bu hile Krokomil.
Marley kontrolünü kaybediyor. Eyvah, arabaları bir engel bekliyor. Olamaz, her yerden pankek geliyor. Dikkat et. Matilda iyi. Yarışmaya devam et Süper Kamyon. Görünüşe bakılırsa Edna ve Brooke durdurulamaz haldeler. Bu daha da heyecan verici olmaya başladı. Bir ateş çemberi daha da zorlaşıyor. Sorun nedir Edna? Güzel hareket. Oh, Edna, açık köprüden korkuyorsun değil mi? Endişelenme. Süper Kamyon çekme halatı kullanarak seni güvende tutacak. Brooke ve Krokomil şimdiye bitiş çizgisine varmış olmalı. Dur biraz, hala bir şansın var. Kazan ya da kaybet. Arkadaşlık önce gelir. Anlaşılan Matilda ve Marley döndüler. Hile yapıyordun Krokomil. Süper Kamyon, yarışı kaybettin ama arkadaşlarının saygısını kazandın.
Merhaba Tom. Yeni buluşun ne? Boyut değiştiren bir iksir mi? Oo, bakalım işe yarayacak mı? Kırmızı iksir hayvanları büyütecek. Artık birlikte oynayabilirsiniz. Ah hayır, Krokomil iksiri çalıyor. Ah hayır, Krokomil hayvanlar üzerinde çok fazla iksir kullanıyor. Devasa oluyorlar. Dev hayvanları durdurman gerek Süper Kamyon. Bu iksir hayvanları normal boyutlarına geri getirecektir. Dönüşüm zamanı.
Önce örümceği bulalım. Ah, hayır. Frank dev örümcek ağına sıkışmış. Örümcek senin arkanda. Tuzağa düştün. Ne yapacaksın? Güzel hareket. Aferin. Örümcek normale dönüyor. Ve Frank senin sayende özgür. O neydi? Büyük bir şey sana doğru geliyor süper kamyon. Kerry, sorun ne? Kaplan Kerry'nin peşinde. Onu nasıl durduracaksın? Kaplanlar sudan korkar. Ne yapacağını biliyorsun Frank. İşe yaradı. Aferin Frank. Kaplanı durdurma zamanı süper kamyon. Örümcek ağları hızlı hareket etmene yardımcı olacaktır. Kaplanı yakalamak üzeresin. Neredeyse oluyordu. Su kaplanın ilerlemesini engeller. Bu bir şans. Görev tamamlandı. Ters giden bir şey mi var? Ah hayır! Krokomil iksiri bir köpek balığının üzerinde kullandı. Köpek balığını durdurmak için başka bir yola ihtiyacın var. S T üç bini kullanma zamanı. Dondurma ışını. Köpek balığı birini incitmeden önce kullanmalısın. Ah hayır! Köpek balığı Bobby'yi yiyecek. Tehlike kontrol altında. Ama köpek balığının boyutunu nasıl küçülteceksin? Tom'un bir çözümü var. Daha fazla panzehir iksiri yapabilir. Köpek balığı normal boyutuna geri döndü. Onu serbest bırakma zamanı. Köpek balığı yeniden özgür. Ve Bobby güvende. Doğaya saygı duyarken yine de eğlenebilirsiniz. Bu doğru değil mi Krokomil?
Sorun nedir Carl? Bu bir hayalet. Aa, bu Marley ve hayalet uçurtması.
Aa, endişelenme Marley. Uçurtmanı düzeltebiliriz. Carl, birilerinin süper kamyona ihtiyacı var. Gidelim.
Aha.
Süper kamyon, ben miniklere korkunç hikaye anlatırken labirentten garip bir ses gelmiş. Ben ne olduğuna bakmaya gitmiş. Minikler de peşine takılmış. O zaman bir şey ya da birileri labirente giden yolu tıkamış. Ben ve minikler çok korkmuşlar. Oradan çıkmalarına yardım etmelisin süper kamyon.
Aha.
Olamaz. Bu bir hayalet. Ben ve minikler labirentte mahsur kalmış ve çıkamıyorlar. Bir şeyler yap süper kamyon.
Aha.
Bunlar senin için çok ağır süper kamyon.
Um, no.
Olamaz. Dostlarınızın yardıma ihtiyacı var. Acele et süper kamyon. Hangi araca dönüşeceksin?
Ha. Ha.
Süper taşıyıcı kamyon mu? Aa, artık çok daha güçlüsün. İyi iş çıkardın.
Ha. Ha.
Olamaz. Hayalet. Süper kamyon neredesin? Çabuk olun minikler. Süper kamyona atlayın. Hadi gidelim buradan. Olamaz. Bu ot yığınları siz ikiniz için bile fazla ağır. Şimdi ne yapacağız? Olamaz. Geldi. Süper kamyon, minikleri kurtarmak için bir şeyler yapmalısın.
Hmm, bir fikrim mi var Süper Kamyon? S T üç bin mi? İşte bu. Aferin sana Süper Kamyon. Evet. Şimdi bu hayalet kimmiş görelim bakalım. Dane, demek sendin. Minikler, size bir Cadılar Bayramı sürprizimiz var. Hazır mısınız? Pekala, işte başlıyoruz. Cadılar Bayramınız kutlu olsun. Aferin Süper Kamyon, sonra görüşürüz. Merhaba Carl, merhaba Kerry. Ürkütücü bir gün. Mutlu Cadılar Bayramı. Görünüşe bakılırsa Cadılar Bayramı partisi için hazırsınız. Eminim şu an o lezzetli cupcake'lerden yemek istiyorsunuzdur. Değil mi Carl? Aa, yüzünde biraz kırıntı kalmış. Öbür tarafta. Tamamdır. Birilerinin yardımına ihtiyacı var Carl. Bir an önce eve gitsen iyi olur. Bu Ben. Cadılar Bayramı için hazırlanmış. İnşaat alanında ne yapıyorlar? Aa, miniklere hayalet hikayeleri anlatıyormuş. O da neydi? Şimdi de asansör kendi kendine hareket ediyor. Asansörü kullanamıyorlar. Rampa da kapalı. Yardım edebilir misin Carl? Harika, hadi gidelim. İşte oradalar. Dayanın çocuklar, Süper Kamyon yardıma geldi. Hala sesler mi duyuyorsun Ben? Bu gök gürültüsü değil. Ben ve minikler o platformdan olabildiğince çabuk inmeli Süper Kamyon. Onları nasıl indirebileceğine dair bir fikrin var mı? Neye dönüşeceksin? Bir süper araç taşıyıcı. Fantastik. Bir şey ya da birileri asansörle geliyor. Eyvah, asansör neredeyse bu kata ulaştı. Acele edin minikler, binin.
Sorun yok minikler. Siz süper taşıyıcı kamyonla gidin. Ben bu ürkütücü gizemi çözecek. Ben arkana bak. Eyvah, bu bir vampir. Süper taşıyıcı kamyon, bir şeyler yap. S T üç bin paraşütü. İyi düşündün. Çabuk ol Ben, atla.
Mm-hmm. Hey-oh.
Bu bir vampir değilmiş. Jerry'nin Cadılar Bayramı kostümüymüş. Bugünkü yardımların için teşekkürler Süper Kamyon. Bu en korkunç Cadılar Bayramı'ydı. Cupcake ve meyve suyu alın minikler. Bugünlük bu kadar heyecan yeter, değil mi? Heh. Mutlu Cadılar Bayramı.